Artiz Mektebi'ne tekrar hoş geldiniz. İlk sahnemizle başlıyoruz. Fakir ama Mutlu Aile. Bu sahnede Mahir, Ozan ve Tülay oynayacaklar. Ve gördüğünüz gibi taraftarları da burada. İsterseniz Tülay, Ozan ve Mahir'in hafta içinde kameralarımıza neler dediğini bir dinleyelim.
Ama da mızmızlanmayacağım, mızmız yapmayacağım. Çünkü ben profesyonel olmak istiyorum.
Ben 100-100 veriyorum.
100 ve 100 geldi. Gecenin en yüksek puanları.
İlk üç sıralaması aslında tahmin edildiği gibiydi. Sadece ben birinci olmak istiyordum.
Jüride benim en çok korktuğum Sinan Çetin'di. Onun daha fazla eleştiride bulunacağını düşünüyordum. Fakat beğendi. Bu beni çok mutlu etti.
O horon teper gibi halin güzeldi. Ama ben Sinan kadar beğenmedim. Arada bir böyle hani çişi gelmiş de sallanıyormuş gibi <laughs> oluyordu.
Ama <laughs> gerçekten orada çişim gelmişti.
Parayı çarçur edeceğimize annemin Burhaniye'deki yazlığına gideriz. Ekmek elden, su gölden. 8. oldum geçen hafta. Şaşırdım, sonunculuk bekliyordum. Öyle bir performanstan sonra. İyi oldu, sarı karttan kurtuldum. Gerçi Yiğit'e üzüldüm. Benim kurşunumu yedi biraz ama.
Evet, dinledik öğrencilerimizi. Para insanı bozar mı? Bu skecin mottosu bu diyebiliriz. Para insanı bozar mı? Alkışlarınız Ozan, Tülay ve Mahir için fakir ama mutlu bir aile.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu pilavdan vaz mı geçecek? Gönül bu pilavdan vaz mı geçecek?
Allah kahretsin sizi, Allah cezanızı vermesin, Allah kahretsin, Allah.
Ayva. Ama kocacığım gelmiş, hoş geldin. Aman.
Hoş mu geldim? Köpek saldırdı ya gene bana kız.
Yine mi la?
He kız vallahi yine saldırdı. Şş, bak hele bir bak bakayım. Şu şort güzel mi? La güzel olmasa ne olacak? Başka bir şeyim yoktu benim zaten.
Baba, baba.
Söyle yavrum zeka küpüm söyle oğlum.
Bana pabuç aldın mı?
Bugün de alamadım oğlum ya. Aslanım benim.
Baba ödemediydik ya, sular da kestiler eyle.
He. He. Kestiler mi? Of be güzel olmuş, iyi olmuş.
Baba, annem pilav yapacaktı, pirinç kalmamış.
He. Kalmamış mı? Boş verin ya. <laughs> Aman rızkımız neyse onu yerik. Oturun bakayım şöyle.
Tabii canım.
Kıp kızım bakalım.
Hadi kıp. Peynir kaldı şu kadarcık, aha zeytin kaldı bu kadarcık, gel.
Oraya mı oturayım şuraya? Oh.
Koy ver.
Üzerine soğanı da kırdık mı? Değmeyin keyfimize ya. <laughs> Fakir ama mutluyuz değil mi karıcığım?
Çok, çok şükür kocacığım.
Anne, okulda çocuklar beyaz bir şey içiyor.
He oğlum.
O ne ki?
E süttür oğlum.
Akıl küpüm benim ya. Bak hele bu ileride gerizekalı ne olmaz inşallah.
Olmaz.
Hadi çayımızı da koyduk muydu?
Tüp bittiydi la. Yani bana bak tüp yok zaten de odun bittiydi. Çay nereye koyacağız la?
Bak hele kız sana ne diyeceğim ben.
He.
Kız bak yerde ne buldum ben ya?
Ne buldun be?
Bak göstereceğim şimdi.
Bu ne lan?
Bilet kız.
Ne bileti?
1 milyon veriyor.
1 milyon mu veriyor? Lan Hasan, parayla saadet olmaz. Para insanı bozar. Bozar para insanı. Hem ne demişler? Para peşin, kırmızı peşin. <laughs> Çıkarsa o kırmızı kanepeyi de alır mıyız?
<laughs> Düşündüğü şeye bak ya. Başka neyimiz eksik ki bizim zaten?
Dolabı da doldururuz. Şöyle 3 çeşit salçasından 5 çeşit sosuna kadar.
Oh limonlar da taşar sebzelikten. Aha bir yalak yaptırırız buna. Süt akar boyuna.
Gider gelir, gider gelir içer bu beda.
He içer aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim ya.
Ben de bıyıklarımı aldırırım.
He kız vallahi böyle Ferhat Güzel gibi gezmezsin sağda solda ya. <laughs>
Pabuç, bana pabuç.
Alırız oğlum. Hem yazlık hem kışlık iki tane alırız. Aslan oğlum benim.
Büyüksün baba.
Hey yavrum benim be. Ulan aslında 1 milyon büyük para değil mi kız?
He.
Nurgül Yeşilçay'ın şu cipinden bir tane çek benim altıma.
Çek.
Çek.
Hey be.
Ben de bir tane gardırop yaptırmayan mı kendime? Böyle ikoncan gibi çıkarım piyasaya. Her gün başka bir şey, her gün başka bir stil.
Stil babayı giyinirsin ikoncan gibi.
Niye be?
Lan oğlum manyak mısın kızım sen? Para mı yetişir o kadar şeye?
Aman tamam be, kıskandım mı nedir yani?
Lan ne kıskanacağım lan? Senin şu bıyıklı, pala bıyıklı halini mi kıskanacağım?
Yani var ya bak Hasan. Peki sana bir şey diyeyim.
De.
Sen o sefil şortundan mı bineceksin Nurgül'ün cipine?
Ulan bu şort sefil mi oldu şimdi? Şu güzelim şort sefil mi oldu? Sorduk sana değil mi?
He güzel. Güzel güzel. Siz bir de benim halime bakın be. Evde hiçbir şey kalmadığından ötürü. Vallahi yırtık kaçan çoraplarımı reçelle tutturuyorum. Ayı!
Ne ayısı lan? Hangi ayı lan?
Şu karşımda dikilmiş cebinde 1 milyon olup da zırnı koklatmayan cimri ayı.
Benim pabucu ne olacak?
Başlarım şimdi senin pabucuna.
Anne babam bana vurdu.
Vurmasana lan çocuğa! Baba! Bu bebe! Bu bebe 1,5 yıldır çıplak patiyle geziyor.
Anne biz artık mutlu değil miyiz?
Değeriz oğlum. Babam parayı böyle indire kandır yaptı. Cipi de çekti altına, eve uğradı yok hıyarın. Anana da koskoyanlara gün doğdu tabii.
Ne diyorsun kızım sen, ağzından çıkan kulağın duyuyor mu?
Evet. Eve uğradığın var mı lan? Hayır.
Yalnızlık kolay mı be?
Lan manyak Dilber, neyin kafasını yaşıyorsun kızım sen? Para çıkmadı bile bize daha. Niye boynuzlanıyorum lan ben?
İnşallah çıkmaz para neyin be?
Çıkmaz mı? Ulan hadi, nerede o? Çıksın da bir koruyayım. Bir koruyayım hadi. Hadi bir çıksın da bir koruyayım lan.
Yırttı. Yırt.
1 milyon gitti.
Gitti.
Çök şöyle yanıma. Ne oldu gülüm böyle bize?
Bilemedim ki kocacığım. Para bozdu herhalde bizi.
Bozdu. Artık bozamaz. Bozamaz. Kız gideyim bir tüp alayım komşudan da. Şöyle güzelce bir çayımızı içelim. Gene küfredecek bize. <laughs> Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bir milyondan vaz mı geçecek? Gönül bir milyondan vaz mı geçecek? Zeka küpüm benim, zeka küpüm. Aslan oğlum.
Tülay, Ozan ve Mahir'i izlediniz. Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen dönüyorum jüri üyelerimize. Siz bayağı beğendiniz galiba Nurgül Hanım.
Ay Allah bunları kahretmesin, bu ne ya? Ben o uçma hareketini bir daha görmek istiyorum.
Uçma.
Tülay'ın uçma hareketini görmek istiyorum.
Evet, biz de çok yaptırdık. Hadi bir uç ya. Bir uç Mahir'in
Tülay ne olur ya, bir kere
Hadi gel bakalım.
üzerine. Evet.
<laughs> Bir jipimi vereceğim kız.
Bebe gel ağla.
Anne babam bana vurdu.
Vurma sağlam çocuğa.
Ya.
Tülay'a bu sahneyi çalıştırması için Japonya'dan özel bir hoca getirttik. Gerçekten çok çalıştı.
Uçtu birkaç uçtu ya.
Ya çok şekerler. <laughs>
Sen evli misin, bekar mısın?
Ben bekarım.
Dikkat et fazla hani şey hareket ederken. Bir şey olmaz.
Tamam, dikkat ederim.
Evet. Bacağın falan ayrılır. Evet. Güzel yapıyor.
Peki.
Evet, doğadan nasılsın Osman'dan falan.
Ben demin çok iyiydim. Ama şu anda küçük bir şok geçiriyorum. Çok küçük bir şok.
Ama hakikaten çok tehlikeli bir şey yaptı.
Tehlikeli bir hareket değil mi?
Çok tehlikeli.
Sahnede her şeye dikkat etmek gerekiyor.
Hakikaten her şeye dikkat etmek lazım.
Doğru, haklısınız.
Allah'tan altına bir şey giymiş onun için.
Ben dikkatinizi çekeceğini kesinlikle düşünmüştüm.
Dikkat, evet, kes.
Hatta
Ama Müjde sen de bir don giysin bir don giymesin, biz de anlamıyoruz ya.
<laughs> Giysin ama giysin.
Nereye yürüyelim?
Evde kavga çıkıyor sonra böyle sahnelerde.
Ha.
Nurgül Hanım, genel bakışınız nasıl, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya genel olarak gerçekten çok komikti.
Hepsi ayrı spastikti yani. <laughs> Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çocuk falan. <laughs> Böyle bir çocuğum olsa sabah akşam döverim. <laughs> Gayet iyiydi hepsi. Gayet.
Böyle bir çocuğum olsa sabah akşam döverim mi dediniz? Güzel, peki.
Dedim hemen.
<laughs> Çok doğru mesajlar gidiyor bu programda.
<laughs> Dönmeye çalıştım. <laughs> Ha bu arada geçen hafta Nejat'tan söz etmediğim için Nejat televizyonu kapatmış.
Kızdı mı? Eyvah.
Ve bir kişiden olmuşuz. Bak <laughs> reytinglere nasıl yansıyor görüyorsun yani.
Nejat, annem bak senden bahsetti bugün.
O yüzden Nejat'ı çok seviyoruz. Hepimiz çok seviyoruz değil mi arkadaşlar diye.
Nejat'ı çok seviyoruz. Çok seviyoruz.
Evet yani hadi. Oo.
Hangi kamera?
Bence gayet başarılıydı, gayet komikti. Amacına ulaşan bir skeçti. Bize bunlarla gelin diyoruz.
Peki, teşekkürler Nurgül Hanım.
Teşekkür ederiz.
Sinan Çetin neler söyleyecek bakalım.
Ben filmin konusunu beğendim. Yani hikayenin konusunu.
Hı hı.
İnsanoğlu...
O uçma var mıydı hikayede mesela?
Ha, şimdi tam onu söyleyecektim. Yani hikayenin içerisinde aktörün kattığı bazı katkılar oluyor tabii.
Erken konuşmuş.
Evet. Aslında aktörler sadece hikayeyi yansıtmakla görevli elemanlardır. Yani biz aslında Nurgül Yeşilçay'ı, Müjde Ar'ı seyretmeyiz. Oradaki karakteri seyrederiz. Sonuç olarak o karakterin içinde tekme atmak içinden geldiği için tekme atmıştır. O yüzden biz hanımefendiyi kutluyorum. Yani gerçekten içindeki enerji beyefendinin, yani bu Recep İvedik o kadar büyük bir prototipe dönüştü ki bütün bu tür gecekondu karakterlerini oynarken içinden Recep İvedik çıkıyor insanların. Mümkün olduğu kadar ondan uzaklaşması lazım bence. Çünkü çok kuvvetli bir karakter ve etkilemiş belli ki. O yüzden
Çok etkilenmemeye çalıştım aslında ama öyle geçmişse.
işte evet.
Ama demek ki doğru bir yere oturmuş Recep İvedik. Yani Şahan'ın başarısı gayet başarılı.
Evet, bu Şahan'ın başarısı ama bence yani yepyeni karakterler yaratmalıyız. Böyle taklit karakterler değil. Çocuğu çok beğendim. Çocuğun bütün... <laughs>
<laughs> Çocuk beni bitirdi ama.
Onun da anneyle beraber her aksiyonun yanında dans ederek ona eşlik etmesi muhteşem bir koreografiydi. Yönetmeni de tebrik ederim. Bu filmin, buranın yönetmeni.
Pelin Supil çalıştı.
Bu Recep İvedik'ten miydi?
Ha?
Recep İvedik'ten miydi?
Evet.
Oo. Şimdi ben işin tuhafı, ben bu skeci hiç bilmiyorum.
Evet.
Bu filmden mi? Nereden?
Hayır, bu Haneler adlı Kanal D'de yapılan bir programdan alınan bir skeç.
He.
Bir filmden bir kare değil yani.
Süper. Bana bak, sen haftaya yarışmayı bırakır gider bir yere oyuncu olursun. <laughs> Sana söyleyeyim.
Oo! Vay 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 vay. Yani bu 100 puandan bile değerli bir, 100 puandan bile değerli bir yorum.
Aynen. Aynen.
Ben Mahir'i de bu hafta beğendim. Geçen hafta benden hep düşük puanları aldı. Hemen puanlıyorum. 100, 90, 80.
100, 90, 80. Harika puanlar. Çok teşekkürler. Sinan abi sizin puanlarınızı alabilir miyim?
Ya şimdi bu şeyi anlamak istiyorum ben. Bu puan neye göre veriliyor? Yani çok beğendim ama mesela 100 o kadar büyük, böyle büyük abartılı geliyor ki bana.
Niye?
Yani illa yani böyle yüksek rakamlar vermek zorunda mıyız?
Yani ben mesela buradaki performansını bu akşam öyle bir hissettim ki en iyisi bu gibi geldi.
Yüzlük bulmuş Müjde. Ama herkes tabii kendi, siz bağımsız bir puan
Herkes için değişir. Sen 50
Sıfır
vereceksiniz.
ver.
vereceksin de ne olacak?
Ha bilmiyorum yani dürüst bir puanlama yapmak
Nereye yürüyorsun anlamadık ki biz.
Tabii ki, tabii ki.
istiyorsak yani hanımefendi, bıyıklı hanımefendiye yani
Tülay için
<laughs> Tülay.
Tülay için, yani Tülay'ın için biraz büyük yapmadığınız onu ayrıca yönetmene sormak istiyorum. Demiştiniz ama yapmamışlar. Yani keşke yapsalardı.
oradan puan kırılacak.
Söyleyebilirim. Çok hızlı giyinmem gerekiyordu. Son anda hani bu kadar oldu. Biraz da sanırım.
Anladım.
Ya biraz öncekinden buna geçecek, kız ötekine geçecek falan. Sen de biraz hayal gücünü kullan.
Sinan bıyıklı kadın severim demiş. <laughs> Ne takıyorsun kızım bıyığına? Sen var işte bıyığı.
Ayrıca hiç hoşlanmam sahiden yani bıyıklı
Öyle mi?
Hadi hadi hadi.
bıyıklı. Senin var mı bıyığın?
Oğlum ama <laughs> pala bıyıklarımla.
70, 60, 50.
70, 70, 60 ve 50 geldi. Sinan Çetin'den teşekkürler. Nurgül Yeşilçay'ın puanlarını alalım.
Tülay'a 99,5'tan 100 veriyorum.
100 geldi Tülay'a. O yerin puanı nereden kırdınız Nurgül Hanım?
Artık öyle yani. Biraz da böyle takılayım diyorum. Bu hafta böyle takılmayı düşünüyorum. Mahir'e 99'dan 100 veriyorum.
100 geldi Mahir'e, harika puanlar.
Ozan'a da 99,5'tan 100 vereyim puan.
100, 100 ve 100 puan. Harika bir başlangıç, harika bir başlangıç. Ben hemen Haldun Dormen'e dönüyorum. Genel yorumunuz nedir Haldun abicim? Oyunla ilgili sahne.
Ben yıllarca komedi sahneye koymuş bir insan olarak harika buldum. Gerçekten çok iyi oynuyorlardı.
O kadar koydum, bu kadarını koydum.
Yani bence Müjde'nin biraz önce söylediği gibi bunlar çıkıp köşedeki tiyatroda komedi oynayabilirler. Onun için tebrik ediyorum.
Harika, çok çok.
Gerçekten en zor işi yaptınız. Komedi oynadınız ve gayet de iyi oynadınız. Reaksiyonlardan da görüyorsunuz ne kadar başarılı olduğunuzu.
Çok teşekkürler Haldun abi.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Söyleyeceğim. Sinan Bey tabii ki doğrudur yorumu, haklıdır kendisi ama ben Recep İvedik daha çıkmadan 14 yaşında böyle bir karakter oynamıştım. Ben Recep İvedik'ten değil kendimden esinlenerek bunu yarattım.
Bir dakika, bir dakika. O zaman bir dakika, bir dakika, bir
Ha, aldın mı
Bir saniye.
dakika.
cevabını?
O zaman Şahan senden etkilenmiş.
Bir dakika. Bu benim için çok önemli bir bilgi. Ben puanımı değiştirmek istiyorum. Ben bu bilgiyi aldıktan sonra, çünkü ben kendisini taklit karakter buldum. O yüzden puanımı kırdım. O zaman ona da 70 veriyorum.
70 puan geldi Mahir'e.
Yavrum. Oğlum sen de konuştun çocuklar. Sen kaç yaşında yapıyordun bu gerzek çocuğu?
Ben 6 yaşımda çocuktum deyip gir mevzuya işte, yürü orada.
Çok teşekkürler. Eğer isterseniz sizler de öğrencilerimize oy gönderebilirsiniz. Ozan için gayet basit. Ozan yazıyorsunuz. Tülay için Tülay yazıyorsunuz. Mahir için de Mahir yazıp 10-20'ye gönderiyorsunuz. Tebrik ediyoruz çocuklar, arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tebrikler.